<Gülüyor> <gülüyor> o da ne mamansın? Arada kendin de çek <laughs> Çiftin de şiir okusun <laughs> Pastayı Alalım Martalarda, çöplüklerde Biz seninle gülüşürdük Martalarda, çöplüklerde Biz seninle gülüşürdük Şehirlere bombalar yardı her gece Biz durmadan sevişirdik Şehirler bombalar yardı her gece Biz durmadan sevişir Acımasız olma şimdi bu kadar Dün gibi, dün gibi çek bir Bırak da sarılayım ayaklarını ezip Acımasız olma şimdi bu kadar Dün gibi dün gibi çekip gitme Bırak da sarılayım ayaklarına Kum gibi kum gibi ezip geçme Demek şimdi gidiyorsun. Yazdığımız son şiir öyle yarım kalacak. Demek şimdi gidiyorsun. Kuşlarımız acıkacak. Saksılarımız artık sulanmayacak. Demek öykümüzü bir ruj lekesi gibi yapıştırıp aynanın sahtekar yüzüne. Oy benim yaralım. Demek şimdi gidiyorsun. Beni böyle toz gibi dağıtıp merdivenlerin dibine. Her şey tamam diyorsun. Beni viran bir şehir gibi terk et. Hadi git. Dışarısı ispiyon, dışarısı ihanet. Seni bir gören olmasın. Dikkat et. Dostlukmuş. Ölüme yürümekmiş. Üstüne titremekmiş, vefaymış. Aşk dediğin zavallı bir kapıyı duvara çarpıp çıkıncaya kadarmış. Bana komaz deyip sancını bir kilo rakıya gömsen de gece yarıları. Oy benim yaralım. Asıl sancı uyandığında bütün odaları boş görünce koyarmış. Gitmek istiyorsun. Git. Bir savaşçı asla vedalaşmaz. Durma git. Dışarısı dinamit, dışarısı enkaz. Şunu cebine koy. Ne olur ne olmaz. Eylül mağdurlarıydık. Kimsemiz yoktu. Yaralarıma zaman vermiyordu canımıza. Kimseye kıymamıştık oysa masumdu. Rahatsız ediyordu bizi bu yalancı tarih. Yırtılan bir pankart gibi şehirlerin ortasına çığ düşürdüyse öfkemiz. Oy benim yaralım. En az bir karıncanın yüreği kadar namuslu ve çalışkan ellerimiz. Aşk bitti diyorsun. Git Kırılsın kapı çerçeve, kırılsın bu cam, sorma git. Dışarısı panik, dışarısı izdiham. Biliyorum seni vuracaklar bu akşam. Ne çok fire verdik üst üste. Ne çok arkadaş yitirdik bu tozlu yolculukta. Kimliği tespit edilmemiş ne çok ceset vurdu zeytin güzeli akşamlarımızı. Büyük topyalar ve büyük dağlar gibi içerden çürümüş meğerse. Oy benim her gelen ölüm yazmış, her giden ayrılık işlemiş bu tarifsiz gergedimize. Kendini arıyoruz. Git. Aptal bir hayat bu, içinde beni barındırmayan. Kalma git, dışarısı barut, dışarısı gardiyan. Yine bir tek ben olurum sana parçalanan. Demek şimdi gidiyorsun. Sonunda bizi de çökertiyor bu kancık zelzele. Demek şimdi gidiyoruz. Yıkılan bir duvar gibi ömrümü devrile devrile. Demek mecburi istikametlerin ayrılığı gösteren o adaletsiz kavşağında. Oy benim yaralım, maralım. Demek şimdi gidiyorsun ve bana bir tek seçenek kalıyor. Güle güle. Beni öldürüyorsun git. Kalmasın sende kahrım. Kalmasın derdim. Bakma git. Kafamı yumruklayıp ardın sıra ağlarsan. Sonbahardan damla, damlarımız biz senin sarılırdı son bahar damlardı damlarımıza biz seninle sarılırdı aydınlansın diye şu kirli yüzle biz durmadan savaşırdık aydınlansın diye şu kirli yüzle biz durmadan savaşı, Acımasız, Acımasız olma şimdi bu kadar. Kum gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme. Acımasız olma şimdi bu kadar, dün gibi dün gibi ezip geçme. Bırak da dolanayım ayaklarına, kum gibi kum gibi ezip de geç.